Arkadaşlar şimdi bunları dizeceğiz ve düşeceğiz. Düşüreceğiz. Hadi dizmeye başlayalım.
Hadi dizelim. Çok güzel bir oyun bulduk. Bütün süper kahramanları dizeceğiz.
Bir tane çocuk yapmıştı.
Evet.
İklim.
Ama sırayla dizeceğiz. Sırayla. Tek sıra halinde.
Öyle. İklim ya, bilmiyor musun ya? Hayır, ben istiyorum. Şurada ayakta. Dursana oğlum.
Ben şimdi yardım edeceğim. Tamam mı? Dizdikten sonra hemen geri geleceğiz. Bakın dizdik. Hop. Tamam, daha dur, daha yapmayacağız anneciğim. Bekle. Bak gösterelim önce. Batman, Magneto, Flash, Batman'ler, Rocket, askerler, Wonder Woman, Spider-Man, Joker, Batman. Şu neydi?
Batman.
Batman'in arkasındakini diyorum.
Thor.
Evet, söyle bu.
Thanos.
Evet.
Thor.
Thanos'un arkasında Thor. Mr. Spock.
Mr. Spock.
Batman, Venom.
Lady Hulk. Rocket.
Evet.
Spider-Man.
Evet, Hulk burada gördüm.
Superman. Hulk. Wolverine. Spider-Man. Wonder Woman. Superman. Joker. Joker. Batman. Baykuş Kız.
Sonunu da göstereyim. Sonu da öyle. Hadi hazır mısınız?
Evet.
Buradan. Hayır hayır hayır. Oradan değil. Buradan. Tamam, boş verin onları. Gel buradan.
Hayır.
Hadi. Evet evet evet. Kendi kendine devrildi. <laughs> İşte bu kadar. Hepsi devrildi.
İklim hepsini devirdi. Artık bu kadar devirdi. Hayır. Sen hepsini devirdin, unuttun mu?
Tamam.
Wolverine devirdim.
Tamam tamam. Hepsi nasıl devrildi gördünüz mü? Devrildi mi? Hoşçakalın.
Abone olmayı, unutmayın. Like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.